Arkadaki saksı klozet sandım. Ya Sedo. Oha. <laughs> Yola balta atan dayı mı?
Şu dingili tıraş etmek gerek.
Kardeşim en sevdiğin şarkı nedir? Onu bilmiyorum ki kardeşim.
İnsanlara güzel mesajlar vermek için.
Harikasın kardeşim ya.
Yani karakteri iyi yönde kullanmaya çalışıyorum.
Vallahi tebrik ederiz. Ben de görmüyordum.
Şu bir. Şu bir.
Borç olmayan erkek.
%100 enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarımı alerji. Umrumda mı değil?
Ya Engin.
Ronaldo'nun dövmesi var. Onu hatırlıyorum. Messi Fenerbahçe'deydi galiba. <laughs> Öyle hatırlıyorum.
Messi neredeydi efendim?
Fenerbahçe'de değil mi?
Evet, zor bir soru oldu.
Zor bir soru oldu.
Babam bu mudur?
Babam bu mudur?
Ne hala gelmiş?
Wait, wait, wait. Let me shake it up. Let me shake it up. This is gonna be a bad idea.
Oo, seni yazdım. Öz Ankaralı. Ronaldo'cular. Lepçim hoş geldin.
Senin o tipini kendini sikip pezevenk orospu çocuğu.
<laughs> Herkes de var kardeşim. Devam.
Amparator.
İmparator. Bu ne lan? Ana. Pilot bizi uzaya çıkarıyor galiba.
Beşiktaş'ın 5, Fener'in 6 yediğini gören Galatasaraylı taraftarlar.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
<laughs>
Hadi başlıyoruz. Bunu geç. İzledik bunu. Bunu biliyorum, sonunda babası yakalıyor bunları. İkisini de sikiyor. Geç. Bu bayağı tarihi eser amına koyayım. Geç. Heh, bu olur bak bak, bir hareketlendim, dur bakayım. Az ilerlet buraları. Bir ton konuşuyorlar şimdi. Oo, pompalıyor pompalıyor, çıkar sabun. Sabun çıkar. Çabuk çabuk. Çabuk.
Sizi yarı yolda bırakanlara çok fazla itibar etmeyin. Maazallah günün birinde zirveyi görürsünüz. Tekrar aynı kişilerle yüz göze olmayın.
Videolardan sonra.
Oy motora bak ne güzel. Bunun modeli ne? Arası. Kaç paraya aldınız?
Ne?
Ne zaman aldınız?
2 ay sonra.
Okuyacağım abonelikleri videodan sonra. Başarım açıldı. GTA 6'yı görecek kadar yaşa.
Sadece erkekler dinlesin.
Tamam.
Siz mal mısınız?
Hayır.
Siz böyle yoldan geçince kornaya basınca ne yapacağız biz?
Kenara çekeceğim.
Arabayı mı atlayacağız?
Kenara çekeceğim. Başka soru?
Bak burada cami var.
Tamam.
Terbiyemi bozmayın.
Bozma.
Yani neden kornaya basıyorsunuz?
Kenara çekildi ya amına koyayım.
Aptal mısınız?
Hayır. Değiliz amına koyayım.
Salak. Ben de seni bekliyordum. Sen buradan geçesin.
Evet. Ha.
Kornaya basasın, ben de arabana bineyim.
Lan kenara çekileceksin.
Lan kenara çekileceksin kenara.
Biz millet aç diyoruz. Sizin Diyanet İşleri Başkanınız günaydın demeyin diyor. Ne diyeceğiz ya? Bunun neyinden rahatsız oldunuz ya? Neyinden? Ben Arap mıyım ya? Ben Türk'üm. Türk oğlu Türk'üm ben. Ben günaydın derim. Buna mı bulaştınız? Bağırma oradan lan. Ne bağırıyorsun? Ne yapacağım bağırıp da? Ne
Ankara'da özel halk otobüsü şoförü, kalabalık bir grup tarafından darbedilen genci otobüsüne bindirerek kurtardı.
Ne bağırıyorsun? Nasıl lan? Tutuyorlar. Var İsmail'cim video, bir tane video kaldı sonra Valo.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar
İliklerime kadar hissettim.
Beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın.
Ne oluyor lan, bu ne? Korkunç gözüküyorlar yemin ederim.
Hepsi de bile bile gelir eğlence oh. Yarın partisi bu ortam kopar hardcore gang bang boom. Etek altı sulu ve de mutlu.
Yeşilimi ver kafan güzel olsun.
7,5 insanı kapak olsun. Harcama dinle kalçanı çalkala vaktimi harcama beni.
Üf. Üf. Anam. Uy.
Çok iyi. What?
Make this here with all the ice on in the booth. At the gate outside, when they pull up, they give me loose. Yeah.
Benim başıma niye böyle şeyler geliyor? Oyunum dondu ya. Aman.
Benim telefon çalıyor bir dakika.
<laughs>
Telefon çalıyor, telefon.
Kim o? Alik değil mi o?
Oha bu ne la?
Bunun içine nasıl girecek? Vardır, vardır bir düzenek.
Ya. Mentos kola.
-8 dereceye meydan okuyorum. Zırh gibi montun bir düğmesi açık kalınca erkekler.
Sevgili dostlarım, kusura bakmayın. Azerbaycan'a gelemedim çünkü zatürre oldum. Doktor da 15 gün yatağında kalacaksın dedi.
Hocam ya. Vazgeçtim.
Sokak
Tuttu. Köpekler mi geliyordu bu videoda? Hoşlan.
Oraya gömsünler.
Adam ne güzel keyif yapıyor.
Oğlum bu köpekler ne istiyor benden amına koyayım? Gel oğlum. Ya dur lan. O çitan. O çitan. O çitan.
Oo.
Metro Boomin want some more, nigga.
I'm tweaking, I'm geeking, I'm tweaking.
Maşallah.
You're welcome.
<laughs>
Riding high
when I was king,
I played it hard and fast, I had everything.
Tak tak. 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 Nasıl la? Uy. Aman aman aman. Uy, edite bak. Oha. Gözler şişe. Işsiz lan harbi, bu edit ne?
She's something mystical, got a light. So far from Typical, but take my advice before you play with fire. Do think If you get that one, baby, don't you be surprised.
Benden mi öğrenmiş? Güzel, güzel.